Hacı Mustafa <clears throat> ne zamandır yapıyorsun bu işi?
Ben üçüncü kuşağı.
Üçüncü kuşaksın. Bunların soyu nereden geliyor?
Bizde.
Bunları satıp Sivas'tan falan getirdiğin oluyor mu hayvan?
Ben hiç getirmedim ki Sivas'tan. Sadece koçluk koç bizim tamam.
Bırakıyor mu bu işi, analarını satmışsın?
Yok ya, bizimkiler koymadı. Türkçü koymadı koçu.
Nerede koyunlar?
Yukarıda yok.
Hmm. Burada elli tane falan saydım ben ya. Yanlış mı saymışım? He? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış doğru altmış dört tane.
Olabilir ya. altmış tane. Var. Şu hariçti verdiğim.
He, o hariç.
He.
Şimdi Hacı Mustafa ben ciddi alacağım kardeş.
Tamam bana sıkıntı yok.
Paran hazır, nakit vereceğim ben sana.
Yok, benim bir tane bana topu verirsen vereceğim.
Buradan mı?
He.
Nasıl yani? Birini mi alacağım?
He, bir tane bir içinden gelirse verirsen verir, yoksa yok.
Niye? Hı. Niye alacağım birini?
Ya o toplu hoşuma gitti onun için. Hangisi biliyor musun da?
Hangisi? Ben de şimdi en iyisini seçeyim ha.
Yok yok. En küçüğü.
Şu en küçüğü.
Hangisi o diyor? Zaten pazarlıkta yok ki. Kulakları çiğ sana yaramaz o. Onu verirsen burada. Vermezsen sıkıntı yok.
Ya şunu mu diyorsun?
He.
O da güzel malmış ha.
Ya sıkıntı olmaz verirsen. Bunun ayağını toparla şeyden ha, sıkıntı yok o topardan.
Neyden toparlıyor?
Bu üst akıyor ya ondan dolayı. Onu da verirsen bak, vermezsen sıkıntı yok.
Bunlar hiç yaylama çıktı mı? Kuzular.
Nasıl yayılıma çıktım ya? Erciyes'te yayıldı geldi ya. Bir ay oldu ki kapanalı bunlar.
He.
Ocağın birinde kapattım.
Anladım.
O aralığın yirmi beşinde. Nasıl yayılıma geldi? Erciyes'te sonra da gördüm kuzuyu. Baksana şunun uzunluğunu ne? <clears throat> Şunlar da ikinci kuzu. Bunların en kaliteli mal şu kuzu. Başı bende. Öyle kötü mal yok burada. Hiç gıcık mal yok bak. Bir tane bile gör, sarı, boz mal hiç bulamam.
Hacı Mustafa bir rakam söyledin de bir de ben bir şey söyleyeceğim. O fiyata verir misin sen bize bunu?
Kardeş sen dediğin fiyata hiç vermem.
Verirsin ya.
Hiç de vermem. Niye de?
Vallahi ya tıraş ya şunu düz düz gitsin ya. Yine piyasada hep öyle ya Hacı Mustafa.
Neydi? Neydi?
Ha.
on liradan bırak bana ya.
Yok kardeş, bana on bir buçuk desen gene veremem.
Vallahi bırak da ya. Niye ki?
Yok çünkü on bir buçuk lira para verdiler bana.
Ya bunların analarını satmışsın sen on dörde.
Anaları bende var kardeş, duruyor.
on dört iki yüze. Var mı anasını alak o zaman bunları?
Ne? Anasını sattım kardeş.
Ya işte o fiyattan iyi gitmiş bak.
O koyunu ben o koyunu ben şey verdim.
on dört iki yüze verdim dedin analarını.
Kendim seçtim. Kartını seçtim.
Olsun, bunların anası gene çok kalitelidir ya. on liradan sürek Hacı Mustafa ya.
Kaliteli ama. Yok kardeş.
Vallahi sürek ya. İnan var ya sekiz dokuz lira piyasaya.
Yok tamam kardeş, sen orada ol, sıkıntı yok.
on lira seninki çok güzelmiş. O yüzden tartış tartışma yok.
Yok sıkıntı yok.
Düz diye gitsin ya.
Yok uğraşamam.
Ne diyorsun oluruna ne diyorsun sen?
Ben kardeş olurunu ben olurunu dedim ben sana.
Çok da hiç inmiyorsun ya.
Çok demedim abi, sen Sivas'tan gitsen on bir bin sekiz yüz lira dur.
on bir kaç dedin?
Sivas'tan gitsen bir yirmi on beş on beş lira nakliye versen bir de de öldürsen yakındaki mal. Zaten bunun gibi de bulamam zaten. Tek ev malı, tek kalem bulamam.
Mal. Mal çok güzelmiş ya. Sen bunu bize on liraya ver Hacı Mustafa.
Yok yok.
Bundan bu aynı değil mi? Burayla bura.
Aynı ya, aynı aynı.
Buradan alsak senin dediğin rakama. İçinden elli tane seçsek.
Neyi? Kardeş ben seçmeceyle uğraşmam. Bana uğraşsan, bana deseydin, deseydi o zaman şey etseydim buradan da verirdim ben.
Şu koçlar babaları şunlar mı?
He. Babaları sattım da bunlar şişekler. Bunlar şişek hep.
Koçlara ne istiyorsun? İçine iki tane de koç atsak.
Yok o çarp atmıyorum ben. Bir tane şu var çıkıntı.
Satmıyor mu bunları?
Bak çıkıntı güzel. Bunlar şişek hep. Şu çıkacak. O benden değil.
Şu öndeki mi?
Şu şu şu.
Şu, şu baştaki.
He, o çıkacak. Bunların hepsi ham şişek.
Hacı Mustafa.
Hı.
Bunlara satmıyor mu? Ya sen şunları.
Hangisini?